Herkese iyi akşamlar dostlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Şu an eve geldim. Bugün araba almaya gitmiştim.
Kemal'in şeysi doymuyor.
Ezan-ı Şerif de başladı.
Bir de bizim
Elmas'ın sesi geliyor sanki.
bir, bir Kemal'in ineği hörüyor, bir de bizim Pamuş. İkisini doyuramadık.
Pamuş hiç durmuyor ki. Bak.
Mama istiyor.
Pamuş.
Hayırlı olsun arabamız.
Sağ ol, teşekkürler. Güle güle eskidelim.
İnşallah.
Şöyle göstereyim aracımızda. iki bin on yedi model, yüz yedi binde bir altı dizel Ford Focus Trend X paket. Hatasız, gördüğünüz gibi zaten belli olur. Satlık isteyenler bana e, yorumlardan ulaşabilirler. Ben numara yollarım oradan. Ya da sıfır beş kırk bir üç yüz seksen iki altmış sekiz altmış yedi nolu numaradan irtibata geçebilirsiniz benimle. Elmas şimdi bu arabaya dadır. Bu da temizmiş. Bunu da satmadır.
Aman git yarın da satan başka alalım.
<laughs>
Diyorum diyorum ki yerimde kalıyorum.
Hmm. Görelim, iyisini alıyor, satıyor, bir iyisi daha geliyor. Kötü araba almıyorum dostlar. İyi olsun, dostlara veriyoruz, eşe dosta. Kafamızı ağrıtmasın kimse diye. İyileri olmasını daha çok istiyorum. Daha iyilerini alıyoruz. Hangi model olursa olsun. Önemli olan iyisini almak. Elmas onların mamasını. Ayakkabın da küçük gelmiş.
He. Eşim sağ olsun.
Fıstık koşarak geldi seni görünce.
Sabahleyin şey verdim bunlara, yemek artı, o et neyim vardı ya.
He.
Onu verdim, şimdi de mama verin bari. Bir de su doldurum geri.
Pamuş, kendi önünde en iyi. Bak Pamuş'a bak. Yine annesinin eline gitti. Pamuş. Pis, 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 pis. Fıstık gel. Gel kızım. Bu sana yedirmeyecek, gel. Gel sen şurada fıstık. Ondan ayrı dur.
İşte bunların duasını alırsak yeter işte, ne yapalım.
He. Pamuş kendininkini koyuyor, onu annesininkine geçiyor yine.
Ay gözlü.
Doymuyorsun Pamuş.
Yastık gibi oldu baksana.
Obez de oldun iyice. Kaç.
Bir de daha şey, benden konuşuyor acıkınca.
Komşumuz da davarlarını otlatıyor.
Kapıya geliyor, istiyor. Hamur.
Konuşuyor mu seninle?
He, acıktım diyor resmen. Ben de acıktım da kimseye bir şey demiyorum. Acıktım susadım diyor.
Şeyi taksan da hortumu sularını doldursak.
Elmas artık hortumuna girmez biliyor musun bu havada?
Değil mi?
Soğuk ya, onu oraya bir ufak kova koyacaksın, ona doldurup dökeceksin.
Neyle dökelim? İyi hadi bak. Çantasından nasıl gidiyor?
He. Küçük yavruları Nail'e verdik dostlar. Nail götürdü. Bizim burada bunlar tıkmıyor. Bir de sabahları çıkarırken zor oluyor. Hem buraya kafese koyuyor. Hem akşam geri çıkarıyor. Bir de bunlar hiçbir ırkı kabul etmiyor. Dövüyor. Böyle daha iyi oldu. Bunlar kendi kendine duracaklar. Şimdi cepten yemeye başladı bunlar. Kuzlamıyorlar. Kışın kuzlamıyorlar. Yazın başlarlar inşallah. Pamuş, yedin mi? İyi. Pamuş. Fıstık ondan çabuk yiyeceğim bak. Yoksa seninkini de yer bu. Ayakkabında lop lop ediyor. <laughs>
Ama ne seviyorum ben bunu. Benim çizmem var, eniştem aldı arkadaşlar da. Onu kar yağınca giyeceğim, şimdi giymem. Çok doldurmayayım ötekileri çünkü sabahleyin donuyor.
Elmas üstünden döksene. Telin üstünden.
Gider bu.
Evet.
Zaten akşamda ne suyu içecekler. Şimdi tıkarız.
He. Bunlar daha yemi de yemezler.
İller canım acıktılar. Ben de perdelerini hemşittim, yoruldum vallahi. Yıkadım, camı sildim.
Yapmaz.
Ondan uğraştım. Mutfak dolabını sildim. Sevgili takipçilerimiz kanalımda görebilirsiniz.
Eline sağlık. Evet, eşimin kanalında ismini bilmeyenler için Elmas'ın Hayatı.
Paylaştım biraz önce.
Belki kanalımıza yeni abone olanlar oluyor. O yüzden tanıtmış oluyoruz.
O da elma dalımız. Bu sene üç tane verdi arkadaşlar.
İnşallah seneye çoğalır da. Seneye e, duvar çeker şu kümesi kaldırırsak bunları da kaldıracağım buradan.
Neden?
Dibe götüreceğim, ne yapacağım?
Orada bir daha yaparız. Ne alaka?
Bir tal daha mı koyalım?
Öteki tarafa iki daha koruk bunun hizasını.
Yok ya, böyle yolu daraltıyor burayı.
Yarın bunlar büyüdü mü yukarı kalkacak. Hiç şeysi olmaz ki zararı.
Ortada kalır onu kaldırınca değil.
Hı?
Ortada kalır böyle.
Yok canım, niye kalsın? Buraya taş döşetir ölmezsek. Benim hayallerim çok da hayallerim bazen Paris oluyor. İmkanımız el vermiyor. Aslında verecek de işte şeyi bekliyor.
on sekiz mi neymiş? Bir türlü aşmadılar.
Vallahi ne bir kuzu biz ölene kadar ancak gelir her an.
Bence de.
Şöyle iyi bir duvarım çekilse, içinde kalsa, otun çöpünü çapalasak, yeri mekanı belli olsa, böyle hiç sevmiyorum aynı. Başka bir şey diyeceğim, neyse <laughs> kalsın.
Videomuza birazdan devam ederiz dostlar.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eve girdim, girer girmez hiç sevmediğim bir iş elmas bana veriyor dostlar yine. Tabii ki ne olacak? Merdivene şimdi çıkıyorum.
Arkadaşlar Serkan'ı yakaladım.
Perde takacağım.
Çok mutluyum.
Niye olmayacak?
Bak hele bunu da hep ben taktım. Arkadaş.
Hepine o bir tek parça.
E bu sen de şu bülbül yuvası.
Daha bir daha var. İki bülbül yuvası.
Al al.
O da erkek anne erkek olur.
Baban erkek mi?
Yok. Peder erkek erkek diyor.
Al annem.
Ne diyorsun sen kız? Al.
İpuşa diyorum ben sana değil mi?
<laughs> Bu şu yandının kimi?
Fark etmez. He, kalk kesin ikisi de aynı.
Hangisine takacak şimdi onu söyle bana.
Çık çık en başa.
Kralık, krarık.
Kırmam, ben ona üç yüz T L ödedim.
Vallahi bilmem.
Civcivlerin parasını buna yatırdım arkadaşlar.
Abo.
Pek sağlammış.
Hanginden çoksun?
En baş. Bu taraftaki.
Abo. En başta nasıl bulurum ben şimdi burada? Abo.
Aman düşüp ne etme de ondan sonra senden kim dövüşecek?
Dövüşmeye bakma da. Çok şey sapa buraya.
Gel ben çekim şeydim. Ben de.
Vallahi ben altına girmem lazım.
Gel gel.
Orada boyum yüksek geliyor. Bir insan.
Bak Serkan ettin. Ömrümü yedin Serkan ettin. Kanepemin kolumu kırma.
Vallahi ben bunu hiç takamam ben.
Oraya basma.
Çık çık gel. Bura tam senin iş.
Oraya basma. İpuç. Kim yapıyor öyle? Temizlik yapınca anne yapıyor ya. Çocuğuna ne diyor?
Oraya basma.
Oraya basma.
Basma.
Buyurun. Cir değiştik. Ben
Şimdi bana o kadar laf saydım. Ne oldu? Yine bana kaldı. Hı?
<laughs> işte
Ömrümü yedin ömrümü.
hepsi sana kaldı. Yengen dedi.
<laughs>
<laughs> Ben elma sana öyle göremiyorum işte. Senin boyun tam geliyor bak.
Ne alaka ya? Ben göremiyorum. Ben de göremiyorum.
Bir alttan boyum kısa geliyor.
Çok şey yapmışsın sen burayı yakından.
Üste çıkınca da oraya elim girmiyor.
Ama ben sığmaz söyle.
Şimdi şiir türküsünü söyleyecek ömrümü.
<laughs> Ömrüm, ömrüm. Bebeğim ne ördün İbrahim'im?
Vallahi da kalmadı.
Ee bana diyordu, sen niye takamadın ha?
<laughs> Ne bileyim ben. Olmuyor.
Aha.
İyi nasıl takmıştık ya bunu?
Ne bileyim?
Arkadaşlar çıkarması çok kolaydı ama takamadım. Ayhan'ı mı beklesek ki?
Ayhan'a taktıralım en iyisi.
<laughs> Ya o da işten geliyor ki nikiyor bize.
Onun boyu sana daha büyük anne.
Ben diyor işten geliyorum diyor, beni kullanmam diyor.
Lan.
Ben de okula geliyorum. Ben okula geliyorum.
Yani İbrahim de okuldan geliyor.
O kadar elim mi gelmiyor bizim?
Takamadın mı?
Bakıyor. Aslında kolaymış.
Perdeleri taktıktan sonra görüşelim dostlar. Daha şurada var sırada.
Bir perde takar kana. Eşler kavga eder, bir de zoba çırpar kana.
Bu soba çırparken itme yok. Ben perdeyi sevmiyorum. Sobayı çırparım. Kucağıma alıyorum dostlar, dışarı götürüyorum. Geçen annemkinde öyle gittim. Orada çırpıyor, geri siliyor, koy, kuruyor hemen.
Ama bura benim elim girmiyor. Yakın yapmıştık demek ki. Ama ölçülü.
Ölçülü de şu çok yakın.
Yani bunu ölçeyim. Bir dahakine başkasına ne yaparsak bundan beş santim açık yapalım.
He, şunu biraz getirmen lazım bu tarafa.
Aynen.
Bir de zaten arkada kalıyor. Nerede kalırsa da önemli değil, gözükmüyor zaten.
Aynen.
Al çek bakalım. İnşallah hepsini takmışsındır. Zaten en çok kiniktiğimde şeyi. Bir iki tane kalıyor ya eksik. Heh, ver. Ötekini de ver arkadaş.
Al. Vereceğim. Ucunu bulabilirsem onu. Al.
Öteki perdenin şeysi hep takılıyordu biliyor musun Serkan, ayaklı merdivenin?
Neyse.
Perdeleri takıyordu da üzüyordu ya.
E, o kullanılmış, bu sıfır.
Onu o tarafa getiriyormuş tarafına.
Elmas bunu da taktı.
Bugün bunlar açık dursun. Yarın bandajlarını takın bir kurusun.
Ee, aynen.
Ben dışarıda hava soğuk olduğu için bunlar direkt makineden çıkartmadım.
Bunu yaşken takmayınca buna oluyor, kıvrışıyor değil mi Elmas?
He, direkt yaşıyla getirdim taktım sevgili takipçilerim.
Aynen.
Pek güzel oldu. Bak açıldı perdelerimiz, kirleniyor. Naylon yapıyorsunuz da ondan değil yazmış izleyicilerimiz.
Olabilir de ne alakaymış? Yine kömürden ne çıkar is ya. Dizel arabada bile mazot yanıyor ya, kokusu geliyor yani belli. Egzozu falan isleniyor.
Yoruldum, acıktım.
Yoruldun, acıktın.
Hmm.
Hadi bakalım. Eline sağlık. Bitti mi?
Yok. Takamadım da.
Ya bunu takmaya bir aparat yok mu Elmas? Öyle kaldırıp takma.
Bakıyorum internette yok. Varsa bile bu bizim kolleşlerden değil o, anladın mı takılma?
Ha.
Bilezik gibi bir şey.
Olabilir. Biraz sonra görüşelim. Perdeler Elmas taktı, eline sağlık. Bunlar böyle duracak. Kuruduktan sonra da onun bağlama işlemini yapacak kurdalesinin. Şimdi mutfağa gidelim. Elmas ne yapıyor? Ah. Ne pişireceksin Elmas?
Et çıkardım, onu kavuracağım.
Abo.
Acıktık.
Abo. Hadi bakalım. Elmas'ın
Ne oldu? Her zaman yemekler hazır geliyor buluyordum.
sütlaç da yapmış.
Bugün aslında yapmayacağım sevgili takipçilerim.
Sütlaç da yapmış. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Niye yapmayacaksın arkadaş?
Sabahleyin kızdım Serkan'a. Hiçbir şey yapmadan gitti. Ben de zobanın kovasını doldur dedim.
Hı?
Bu da işim var dedi. Araba almaya gidiyorum dedi. Vallahi doldurursam yemin ettim dedim. Gece yine, yine Serkan'a doldurdum.
Tamam, ben doldurdum. Tamam. E benim gitmem gerekiyordu ama Hasan da geliyor.
He.
Ben de buradan yürüyerek bura girmesin diye çarşıya gittim. Ondan uğraşsam geç kalacağım. O yüzden yani ya derse doldururdum Elmas hayatım onu beni biliyorsun yani.
Bugün her tarafları tertemiz yaptım. İçim böyle bir ferah, bir rahat.
Eline sağlık.
Şöyle bir göster etrafı.
Hmm.
Temizlik imanın yarısıdır arkadaşlar. Gerçekten nefes alıyor resmen vücudum.
Temiz olmadı mı? Olmaz. Tabii temiz olacak her taraf. Bu et ne zamana don mu da? Don bu ama. Donmuş donmuş.
Ne olmuş?
Et et.
Et mi?
He.
Çözülmemiş mi? Ayhan'ım da geldi. Gözümün çiçeği.
Onu sabah suyla silsen daha iyi oluyor akşam.
Vallahi ince ne pişirsem dedim. Bir yemek yapmaya. Makarna yapın mı?
Yapıver valla o don mu?
Vallahi makarna yiyelim. Bu dursun çizilsin, yarın yiyelim bunu da.
He.
He. Hoş geldin Ayhan'ım. Sarı kabam.
Sarı balığım yürü. Sarı Ayhan'ım yürü.
Aynı, aynı küçükken Ömer gibi sarıydı biliyor musun abi?
Hmm.
Abisi diyeceğim yine.
He abisi.
<laughs>
Biz etten vazgeçtik. Makarnaya geçtik.
He, soba, sobanın üstünde şey vardı.
Çünkü
Ayhan'ım sana tatlı yaptım böyle. Kendi dille yapacağım da yetiştiremedim anne.
et buzluktan çıktığı için şu anda komple donmuş şekilde.
Mutfak dolabını sildim, yoruldum. Ha, sütlaç yaptım, puding yaptım.
Neler yaptı, neler neler.
Görmedim anne. <laughs> Bak hadi. Ayhan beni aramış, ne yapıyorum? Tatlı mı yapıyorum demiş. Bismillahirrahmanirrahim. Allah çok şükür ya Rabbim. Herkesin akşamlar lambası yanıyor. Ama o dört duvarın içinde ne oluyor Allah'tan başka kimse bilmiyor arkadaşlar.
Aynen. Herkesin bin türlü derdi var. Allah herkese sağlık, şifa versin. Her şeyin başı sağlık.
Amin. Önce yağsını kavurup da salçalı mı yapayım? Yoğurt da yok yoğurt.
Ben bilmem hangini yesem.
Sen neyle istiyorsun?
Benim için önemli şeyle yerim ben.
Hı?
Soslu.
Soslu mu? Domates biberi mi yapayım?
Yok gerek yok. Yoksa salçalı da olur.
Domates biber var.
Gerek yok. Şimdi zehir gibi. He, salçalı yap.
Salçalı yapayım o zaman. Dur o zaman arkadaşlar bu suyu tekrar alayım be. Ne yapıyor bu elmasın hayatı diyeceksiniz şimdi siz. Ben vallahi çok dolandım mı başım da dönüyor. Bugün bir ayrı dolandım. İncik incik merdivenden anam ağladı. Hı, öyle diller. Yağımız da bitmiş mi? Şunu açmayayım. Kolumun canı yok. Bismillahirrahmanirrahim.
Yağı biz Müslümanlar, Türkler çok tüketiyor biliyor musun? Un, yağ, şeker, tuz.
Ne gidelim ya? Neyle pişirelim yemeğimizi?
Bilmiyorum.
Öteye Çinlilerin yemeğinden bana bedava verseler ben de yemem.
Onların mutfağıyla bizimki aynı değil ki.
Burada bal dökülmüş. İbrahim'e ballı süt yaptım. Öksürüğü çok fazlaydı.
Çocukken bizim evlerde öyle bir seyredilmez, öyle yiyeceğini.
He. O da doğru. Hı. Kaç gündür salça, salçalı şey yemiyorum makarna. Canım istiyor. Senin köften de var Serkan. Köfte yiyebilirsin.
He.
Bu da kendi ev yapımı salçam arkadaşlar. Bu sene bayağı yaptım maşallah. dokuz bidon yaptım. Toz biberimiz de aşağıdan gelecek kilerden. İki gündür getirim diyorum.
Ne yapacağım biberi?
Unutuyorum. Bu yeter, yapmayacağım toz biberi. Fazla koydum bilerekten.
Ya zaten acı bu. Şu şeyi de şeye sür de. Bak hemen köfteyi.
Evet.
Mikrodalgaya ısınsın o da.
Ben geçen şey, makarnanın içine sevgili takipçilerim, burada bir tane kızartma yağım vardı. Makarna kutumun içine şey etti, değdi. Ben de israf olmasın diye buraya koydum. Böyle biraz yağlı gibi. Atmaya kıyamadım yani açıkçası.
Yeter mi?
Yeter mi?
Bence.
Acıktım ama.
Vallahi bilmiyorum, siz, size bağlı.
Makarnaya da göresim geldi.
O zaman bir diğer.
Senin o geç şeyin var köfte, ondan doyan sen.
Olsun, sen yine bir kepçe daha at. Belki ben de yerim. Salla bir kepçe daha. Tamam.
Şimdi bu şişince bir sürü olur.
Tamam. Yemek piştikten sonra görüşürüz dostlar.
Şimdi bunun üstüne birazcık tuz atacağım arkadaşlar. Onu da göstereyim de onu sonra kapat.
Ee, onu da.
Böyle yapmayanlar varmış.
Bundan da akmıyor ki. Bunu açmak lazım ya da.
He, şuradan atar. Getir oradan atar. Ama salça da tuzlu ya. Yine de azıcık atalım.
Az az. Çok az.
Tamam. Ben de böyle pişirmiyordum makarnalarımı.
Çok oldu yani.
Halamdan öğrendim.
Yeter yeter.
Tamam.
Yeter.
Atmayın.
Jos.
Bir karıştır bakalım Serkan. Yeterli mi?
Böyle hep salçaya maşallah kıpkırmızı yaptı bunu.
Hmm, yeterli mi?
Gider gider.
He, o da suyun çekin çok güzel oluyor. Kapağını da örtün. Bu arada bulaşık makinemi boşaltacağım arkadaşlar.
Pişmeye bırakalım bunu.
Ben işimi yaparken bu da yıkadı. Allah razı olsun bu makineyi de kim çıkardıysa vallaha. Versen bana kaşığı. Bunu da kapatalım ağzını. Şunları da kaldırın be.
Biraz sonra görüşelim dostlar. Pişti dostlar, burnuma geldi kokusu. Acıktık. Elmasın da eşimin de eline sağlık. O yetti.
Tahinle pekmez karıştıracağım bakalım.
Yarın kahvaltıda yiyeceğim elmas. İncecik yapıyorsun, fırına sürüyorsun ya.
He.
Öyle yapalım. Bak.
Tamam. Tahini ben Serkan'a aldırdım arkadaşlar. Demirci kasabamızın büzmesini yapacaktım. Tepsisini.
Sağlam yaptık. <laughs>
İnanın vaktim olmuyor. Diyorum ya üzerimde bir ağırlık var.
Şunu kapatıyorum. Gürültü yapıyor.
Bak. Biz küçükken tahinle pekmez yala yala bitmez diye şeyimiz vardı.
Ayşecik cik cik cik.
Sizin de var mıydı Serkan?
Evet. Tahinle pekmez yemezlerdi ki nedir ki?
O piti piti, karamele sepeti, terazi lastik değil mi?
O, o değil.
Tahinle pekmez.
Neyse artık.
Yala yala bitmez. Öyleydi herhalde.
Öyle.
Aklımda öyle kalmış.
Tahin şeye de dökülür biliyor musun? Bulamaya. Köpük helva var ya.
Var köpük helvada.
İşte ona da dökülür.
Getir mi?
Yok ya ben yemem.
Ah. Evet.
Köpük helvaya da dökelim.
Ben bunları götürürüm, sen de sinimizi getir.
Aynen.
Hadi gidelim. Soğumasın yemeklerimiz.
Hadi gidelim. Sinimizi de getirdim. Acıktık dostlar. Bizlere afiyet olsun. Ayhan Paşam da saz çalıyor.
Yufkayı da İlker bacıma suladıydım.
Merhabalar.
Giderken götür bacım unutma dedim, unutmuş yine. Baksana. Ucu ağzına suladıydım.
İyi yapmışsın. Bir daha gittiğimizde sula götürelim.
Zaten yemeği yok diyor da yine de evde yufka bulunması iyi, o sever benim gibi.
Çalmam Ayhan'ım.
Sana ilk söz söyleyecek.
Ayhan'a saz alacağım. İyisinde.
Ama ya
Eline sağlık, koluna sağlık. Hadi yemeğimizi yiyelim.
Hadi soğumadan yiyelim. Ben soğudu mu seviyorum makarnayı. Her gün et yenmez, her gün yoğurt yenmez. Bugün de makarna yiyelim sevgili takipçilerimiz.
Bizlere afiyet olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun.
Bay bay sevgili takipçilerimiz.
Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Beğeni yapmayı unutmayın.